Kardeşimin terfi partisinde kristal kadehlerin tınlaması, kahkahaların masanın üstünde yankılanması ve herkesin yüzünde o parlayan gurur ifadesi arasında ben arka planda bir gölge gibi duruyordum. Öylesine görünmez, öylesine değersiz hissettiriyorlardı ki o an içimde bir şey kırılırken nefesimin bile göğsümde sıkıştığını hissettim. Çünkü herkes kardeşimin ne kadar başarılı olduğundan, şirketin onu nasıl yükselttiğinden, onun zekasından, eğitiminden ve iş disiplininden bahsediyor. Ben ise adeta o masaya yanlışlıkla oturmuş biriymişim gibi bakışlarla süzülüyordum. Annemin yüzündeki o ince, küçümseyen gülümseme, babamın kadehini kaldırırken bana bile bakmaya tenezzül etmeyişi, kuzenim Derya'nın yanındakine fısıldayarak "O hala bir iş bile bulamadı, değil mi?" demesi, ardından ikisinin de kahkahayı zor tutar gibi dudaklarını bükmesi, içimdeki tüm dayanma duvarlarını yavaşça çökerten bir zehir gibi yayıldı. O gece, yıllardır üzerime yapıştırdıkları eğitimsiz, başarısız, hayatta bir yere gelememiş, ailenin utanç kaynağı gibi etiketlerin hepsini tekrar yüzüme fırlattıklarını gördüm ve bu kez o darbeler eskisi kadar sessizce düşmedi. Bu kez canımı gerçekten yaktı. Çünkü ben orada sadece bir misafir değildim. Ben o ailenin bir ferdiydim. Onların kanını taşıyordum. Fakat sanki yabancı bir ülkeye girmişim de dilini, kültürünü, değerlerini bilmeyen biriymişim gibi davranıyorlardı. Hatta daha kötüsü, beni kendi kardeşlerinden daha aşağı görmelerindeki cesareti bile anlamlandıramıyordum. Kardeşim Murat konuşma yapmak için sahneye çıktığında, herkes alkışlayıp ona övgüler yağdırırken, o bana şöyle bir bakıp yüzünde hafif bir alayla, "Ablam da burada, sağ olsun, gelmiş, hayatında bir şey başaramasa da bizi desteklemeyi başarıyor en azından," dediğinde, masadakiler önce dondu, sonra kahkahalar patladı. Sanki söylediği şey masum bir espriymiş gibi. Fakat o anda yanaklarımın içten içe alev aldığını, kulaklarımın uğuldadığını, midemin kasıldığını hissettim. Hiçbir şey söyleyemedim. Çünkü orada söyleyeceğim her kelime ya daha fazla alay konusu olacak ya da abartıyorsun, şakanın altında ezildin gibi cümlelerle yeniden küçültülecektim. Yıllardır bu döngüyü yaşıyordum ve içimdeki ses artık sessiz kalmam gerektiğini fısıldıyordu. Ta ki o gece, o utanç dolu saniyelerde herkesten yükselen kahkahalar arasında kendi kalp atışımı duyamayana kadar. O an, hayatımdaki en büyük kırılmanın yaşandığı anlardı. Çünkü artık bir karar çıkıyordu içimden. Uzun zamandır bastırdığım, kendime bile itiraf etmediğim bir karar. Ya kendimi onlara kanıtlayacak ve bu küçümsemenin bedelini onlara gösterecek ya da sonsuza kadar onların gözünde değersiz biri olarak kalacaktım. Fakat bilmedikleri bir şey vardı. Ben o gece küle döndüm ama küller her zaman sessiz kalmaz. Bazen bir kıvılcım yeni bir ateş yaratır ve ben o masada ilk defa hayatımın tamamen değişeceğini hissettim. Çünkü beni ezdiklerini düşündükleri o saniyelerde aslında beni yeniden inşa ediyorlardı ve bunu fark ettiklerinde çok geç olacaktı. Murat'ın sahnedeki sözleri içime bir hançer gibi saplandıktan sonra, salonda dolaşan kahkahaların arasından çıkıp kaçmak istesem de, ayaklarım sanki yere çivilenmişti. Çünkü o an sadece utanç değil, yıllardır biriktirdiğim bütün yaralarım tek tek açılıyordu. Çocukluğumuzdan beri kardeşimin zeki olan, geleceği parlak, ailenin gururu olarak yüceltildiğini, benim ise sürekli arka plana itildiğimi, yaptığım her şeyin yetersiz, geç kalmış, kimseye faydası olmayan işler olarak etiketlendiğini hatırladım. Özellikle lise yıllarında sınavlarda başarılı olamadığım için annemin yüzündeki hayal kırıklığını, babamın odasına kapanıp bana dair yaptığı o uzun, ağır konuşmaları, "Sen hayatta bir yere gelemezsin, bari başkalarına yük olma" demelerini, tüm bunların benim karakterimin bir parçası haline getirildiğini fark ettim. Sanki başarısızlık kaderimmiş gibi. Ama o gece masanın başında otururken, elimdeki su bardağına boş gözlerle bakarken bir şey ilk kez benden bağımsız hareket etmeye başladı. İçimdeki öfke, içimdeki isyan, içimdeki benliğimi koruma isteği. Tam o sırada teyzem yanıma eğilip hafifçe koluma dokundu. Ama o dokunuş sıcaklık getirmedi. Sadece daha fazla acı getirdi. Çünkü yüzünde maskeleyemediği bir alay vardı. Bana fısıltıyla, "Boş ver canım, herkes senin elinden geleni yaptığını biliyor. Senin kapasiten bu kadar," dediğinde içimde bütün gururumun son kalıntılarının da ezildiğini hissettim. Çünkü bu söz yumuşak bir teselli gibi görünse de aslında beni küçültmenin en kibar haliydi. Bunun üzerine uzaktan Murat'ın sevgilisi, Zeynep'in bana bakıp bir anlığına kaşlarını kaldırması, ardından arkadaşına dönüp, "Baksana, ablası bile doğru düzgün konuşamıyor. Eğitim ne kadar önemli işte" demesi, kahkahaların bunu takip etmesi, artık o masada oturmanın işkenceden farksız hale gelmesine neden oldu. Orada hiç kimse benim yıllarca kendi başıma ayakta kalmaya çalıştığımı, iki işte birden çalışıp aileme yük olmamak için çabaladığımı, üniversiteyi kazanamadığım için kendime suçlu gibi davrandığımı, hayatımdaki hiçbir fırsatın bana altın tepsiyle sunulmadığını, aksine her adımımı bedel ödeyerek attığımı bilmiyordu. Ya da daha doğrusu bilseler bile umursamıyorlardı. Onlar için başarı sadece diploma ve para ile ölçülüyor, insanlık, emek, dayanıklılık gibi kavramlar hiçbir anlam taşımıyordu. Masadaki her konuşma, her bakış, her kıkırdama beni küçültmek, beni olduğum kişiden utanmaya zorlamak içindi. Sanki ve bunu ailem gibi yakın insanlar yaptığı için acısı daha derindi. Ama asıl kırılma, babamın yüksek sesle "Keşke ablan da senin gibi çalışkan olsaydı Murat, belki o zaman bu kadar zorlanmazdık" demesiyle yaşandı. Çünkü o cümlede yıllardır duyduğum tüm yetersizlik suçlamalarının özü vardı. Ben o cümleyi duyduğum anda artık kendimi tutamadığımı fark ettim. Kalbim hızla atıyor, ellerim titriyor, boğazım sıkılıyordu ve o masada daha fazla nefes alamaz hale gelmiştim. Sandalyemi sessizce geri İttikten sonra kimseye bir şey söylemeden ayağa kalktım ama ayağa kalkışımı bile yanlış yorumladılar. Kuzenim arkamdan, "Alındı galiba, ne kadar hassas biri" diye seslendi. Masadakiler yine güldü. İşte o anda, hayatımda ilk defa, onlara dönüp bir şey söylemek istedim. Yılların acısını bir çığlıkla dışarı vurmak istedim. Ama kelimeler boğazıma düğümlendi. Çünkü anladım ki söylesem de dinlemeyeceklerdi. Anlamayacaklar, kabul etmeyeceklerdi. Ben o masadan ayrılırken aslında sadece fiziksel olarak uzaklaşmıyordum. Onlardan, onların bakış açısından, onların beni tanımlama şeklinden de uzaklaşıyordum. Kapıya doğru yürürken bir an durup arkama baktım. Herkes hala eğleniyordu. Sanki ben hiç var olmamışım gibi. Sanki biraz önce kalbim parçalanmamış gibi. O an içimde bir yemin ettim. Bu gece beni utandırdılar, küçümsediler. Ama bir gün bu masada oturan herkes, beni bugün nasıl gördükleri için pişman olacak. Çünkü ben gerçekten değersiz değilim ve bunu en çok onlar anlayacak. Sadece zamanını bekliyordu. Zira kırılan benliğim yerini bambaşka bir güce bırakmak üzereydi. Restoranın ağır kapısından dışarı çıktığımda yüzüme çarpan soğuk hava, içeride boğazımda biriken düğümü bir nebze olsun gevşetse de içimdeki acıyı dindirmeye yetmedi. Gece sessizdi, sokak neredeyse boştu ama adımlarım titriyordu çünkü sadece binadan değil, yıllardır gölgesinde ezildiğim bir hayatın içinden yürüyüp çıkıyor gibiydim. Otoparkın kenarındaki sarı ışıklar titreyerek yanarken, kendi yansımamı arabanın camında görünce gözlerime inanamadım. Çünkü karşımdaki kişi yıllardır alıştığım o sessiz, ezik, kendine güveni kırılmış ben değildi. Yüzüm kızarmış, gözlerim dolmuştu. Ama aynı zamanda bakışımda bir kararlılık vardı. Sanki biri içimde bir düğmeye basmıştı ve ben artık ne olursa olsun aynı kişi olarak kalmayacaktım. Arabama binip kontağı çevirdim ama hareket etmedim. Direksiyonu tutan ellerim hala titriyordu. Kafamın içinde masadaki tüm sesler yankılanıyordu. Murat'ın alaycı sözleri, babamın suçlaması, annemin sessiz ama gurur dolu bakışları, kuzenlerimin fısıltılı küçümsemeleri. Tüm bu sesler sanki kulaklarımın içinde dönüp duruyor, beni yeniden paramparça etmeye çalışıyordu. Gözlerimi kapattım, derin bir nefes aldım ve o an içimde iki ses vardı. Biri yıllardır duyduğum, beni sürekli susturan, "Sen yeterli değilsin" diyen eski ses. Diğeri ise yeni yeni yükselen, daha derin, daha güçlü bir ses. "Artık yeter" diyordu. Bu iki sesin çarpışması zihnimde bir fırtına yaratırken, arabada oturup kaderimi sorgulamak yerine ilk kez kendi hayatım hakkında gerçek bir karar vermem gerektiğini hissettim. Çünkü eğer bu gece onların söylediklerini kabullenirsem, gerçekten de onların gözünde olduğum kişi olarak kalacaktım. Ama bunu kabul etmeyecektim. Eve giderken yol boyunca aklımdan geçen tek şey, hayatım boyunca bana dayatılan o sözde kimliği yıkmanın bir yolunu bulmaktı. Hatta sadece yıkmak değil, tamamen yok etmek, küllerinden kendime yeni bir benlik kurmaktı. Fakat bunu nasıl yapacağımı bilmiyordum. Hiçbir diplomam yoktu, param çok azdı. Yıllardır geçici işlerde çalışmıştım. Hiçbir profesyonel bağlantım yoktu. Kendime güvenim bile doğru düzgün kalmamıştı. Ama bütün bu eksiklere rağmen içimde güçlü bir şey vardı. Azim. O gece arabayı park ettiğimde içimdeki ateş hala yanıyordu.
Eve girer girmez çantamı yere bırakıp yatağa oturdum. Telefonuma baktığımda aile grubunda hala Murat'ın terfi fotoğraflarının, tebrik mesajlarının aktığını gördüm. Biri bile nerede kaldın diye sormamıştı. Kimse benim yokluğumu fark etmemişti. Bu da içimdeki yeme daha fazla güç kattı. Onların gözünde yoktum. Varlığımın bir önemi yoktu. Ama bu, beni hiç olmadığı kadar kararlı hale getirdi. Bilgisayarımı açtım. Gece yarısını çoktan geçmişti. Gözlerim hala yanıyordu. Ama elim titremeden arama çubuğuna yazdım. Eğitimi olmayan biri ne yapabilir? Kariyer sıfırdan nasıl kurulur? Yeteneksiz olduğunu düşünen biri nereden başlamalı? Karşıma yüzlerce sonuç çıktı. Videolar, yazılar, forumlar. Hepsini tek tek okumaya başladım. Bazıları moral bozucuydu, bazıları ise içimde umut kıvılcımları yaktı. İnsanların dipten çıkıp başarılı oldukları hikayeleri beni en çok etkileyenlerdi. Çünkü onların anlattığı acı, yalnızlık ve küçümsenme bana tanıdıktı. O gece saatlerce araştırma yaptıktan sonra kendime farkında olmadan bir yol haritası çizdiğimi hissettim. Online sertifikalar, ücretsiz eğitimler, freelance fırsatlar, sosyal medya üzerinden para kazanma yolları. Bunların hiçbirini daha önce ciddiye almamıştım. Çünkü ailem bana hep sen zaten yapamazsın demişti. Ama belki de asıl sorun buydu. Onların dediklerine inanmış olmamdı. Bilgisayar ekranında önümde duran seçeneklere bakarken hayatımda ilk kez bir düşünce zihnimi tamamen kapladı. Onlara bir gün beni hafife aldıkları için pişmanlık duyacakları bir neden vereceğim. Ve bu yolculuk işte tam bu gece, bu kırılmanın içinde başlıyordu. Saat neredeyse üç olmuştu ama uyumak istemiyordum. Yıllardır bastırdığım duygularım, kırgınlıklarım, öfkelerim hepsi bir araya gelip bir enerjiye dönüşmüştü ve bu enerjiyle ne yapacağımı bilmiyordum. Ama bir şeyi çok iyi biliyordum. Artık hiçbir şey eskisi gibi olmayacaktı. O masadan kaçarken zayıf olduğumu düşünmüşlerdi. Oysa bilmedikleri şey şuydu. Bazen en sessiz gidişler, en yüksek dönüşlerin başlangıcıdır. Ertesi sabah güneş perdelerin arasından sızarken gözlerimi açtığımda önce bir anlık boşluk hissettim. Sanki gecenin o ağır duyguları bir rüya gibi zihnimin kenarında asılı kalmıştı. Ama birkaç saniye sonra gerçek kendini hatırlattı. Kardeşimin partisinde yaşanan her şey hala tazeydi. Kalbimde bir ağırlık vardı ama bu ağırlığın altında ezilmek yerine onun beni yukarı itmek istediğini hissediyordum. Telefonu elime aldığımda aile grubunda herkesin hala ne kadar gururlu olduğunu yazdığını, annemin hepimiz Murat sayesinde yüzümüzü ak ettik dediğini gördüm ve parmağım ekranın üzerinde dondu. Çünkü bu cümle benim için sen değilsin demenin başka bir yoluydu. İşte tam o anda içimde yeni bir kıvılcım yandı. Onların beni görmediği yerde artık kendi yolumu çizecektim. Kahvemi alıp bilgisayarın başına geçtiğimde geceden kalan sekmeler hala açıktı ve ben hiçbir tereddüt yaşamadan tekrar araştırmaya başladım. Gelişim kursları, dil eğitimleri, sosyal medya yönetimi, grafik tasarım, dijital içerik üretimi, İnanılmaz bir dünya vardı ve ben yıllarca kerpiç bir duvarın arkasında sıkışıp kalmıştım sanki. YouTube'da kendi kendine sıfırdan bir kariyer kurmuş kadınların hikayelerini dinlerken içimde uzun zamandır duymadığım bir his beliriyordu. İlham. Videolardaki kadınlar da tıpkı benim gibiydi. Bazıları aile tarafından dışlanmış, bazıları okul okuyamamış, bazıları çocuk yaşta çalışmaya başlamış ama hepsi eninde sonunda kendi yollarını bulmuştu. Ben de bulabilirdim, yeter ki pes etmeyeyim. Ama yine de içimde bir korku vardı. Yıllardır beni esir alan bir korku. Başarısız olursam yine ailemin haklı çıktığını hissedecektim. İşte bu düşünce beni durduruyordu ama sonra bir şey fark ettim. Zaten şu anda onların gözünde başarısızdım, daha aşağısı yoktu. Bu yüzden denemekten kaybedecek hiçbir şeyim yoktu. Öğle saatlerinde online bir sertifika programına kaydolmak için adımlarımı atarken ellerim heyecandan terledi. İsim kısmını doldurup kayıt ol butonuna bastığım anda sanki hayatımda ilk defa kendi geleceğim için gerçek bir adım attığımı hissettim. Küçük bir tık sesi bile bütün bedenime güç verdi. Birkaç dakika sonra e-posta kutuma eğitim materyalleri düşmeye başladı. Videolar, P D F'ler, alıştırmalar, hepsi önümde yeni bir dünyanın kapıları gibi açılıyordu. Bunları incelerken bir yandan da ailenin beni nasıl küçülttüğünü hatırladım. Murat'ın yüzündeki o kibir, annemin bana bakarken gözlerinde beliren memnuniyetsizlik, babamın her başarısızlıkta bana sırtını dönmesi, hepsi birer zincirdi ve ben şimdi o zincirleri kırıyordum. Öğrenmeye başladıkça kendimi daha canlı hissettim. İlk uygulama ödevimi yaparken başta zorlandım ama bir süre sonra fark ettim ki düşündüğüm kadar yetersiz değildim. Aslında temel mantığı hemen kavrıyordum. Kendime her doğru yaptığımda küçük bir cesaret kırıntısı daha ekleniyordu. Akşamüstü olduğunda kursun ilk bölümünü bitirmiştim. Yorgundum ama içimde tatlı bir başarı duygusu vardı. Yıllardır hissetmediğim bir duygu. O sırada annemden bir mesaj geldi. Murat'ın terfi kutlamasında biraz kaba davrandın. İnsanlar garipsedi. Lütfen bir dahaki sefere böyle yapma. Mesajı okuduğum anda boğazıma bir yumru oturdu. Ben kırılmıştım, ezilmiştim, utandırılmıştım ama onların derdi benim duygularım değildi. Sadece imajdı. O mesaj bu yolda devam etmem gerektiğini daha da netleştirdi. Artık onların beni anlamasını beklemeyecektim. Kendimi anlatmak için uğraşmayacaktım. Çünkü yıllardır çığlık atıyor ama sesimi duyuramıyordum. İlk kez kendime söz verdim. Bu yolculuk sadece başarı için değil, aynı zamanda kendi değerimi yeniden inşa etmek içindi. Güneş batarken bilgisayar ekranına bakıp kendime fısıldadım. Bugün küçük bir adım attın ama yarın daha büyük olacak. Ve içimde ilk defa gerçek bir başlangıcın heyecanı vardı. Çünkü artık onların beni tanımladığı kişi değildim. Kendi hikayemi yazmaya başlıyordum. Ertesi günler birbirini izledikçe hayatım adeta sessizce şekil değiştirmeye başladı. Sabahları erkenden uyanıp eğitim videolarını izliyor, öğleden sonraları uygulamaları yapıyor, akşamları ise notlar çıkarıyor, öğrendiklerimi pekiştiriyordum. Çoğu zaman gözlerim yanana kadar bilgisayarın başında kalıyordum ama bu yorgunluk bedenime ağırlık değil, aksine güç veriyordu. Çünkü ilk kez bir şeyi kendim için yapıyordum. Başkalarının gözüne girmek için değil, kendimi inşa etmek için. Yine de tüm bu süreçte ailemle aramdaki mesafe daha da açılıyordu.
Annem birkaç kez aramış ama ben meşgul olduğum için açamamıştım. O da bana uzun mesajlar atıp bize karşı tavrın değişti gibi suçlamalarda bulunmuştu. Oysa onlar benim dünyamı yerle bir ettiklerinde kimse benim tavrımı düşünmemişti. Artık bu suçluluk manipülasyonlarına boyun eğmeyecektim. Bir akşam bilgisayar başında çalışırken babamdan gelen kısa bir mesaj beni durdurdu. Murat'ın hafta sonu ailesiyle yemeği var. Gelir misin? Bu sorunun altındaki ton belliydi. Orada olup onları utandırma. İçimde bir an öfke kabardı ama sonra sakinleşip telefonu masaya bıraktım. Onların dünyasına geri dönmek istemiyordum. En azından şimdilik. Ben sessizce büyürken onların farkında olmaması benim için avantajdı. Sertifika programının ikinci haftasında eğitmenimizin verdiği bir görev vardı. Kendi adımıza küçük bir portföy oluşturmak. Başta bu fikri ciddiye alamadım çünkü ben kimim ki düşüncesi yıllardır beynimin içine işlemişti. Fakat masa başına oturup ilk taslakları hazırladıkça aslında ne kadar hızlı öğrendiğimi, ne kadar yaratıcı olabildiğimi fark ettim. Hatta eğitmen geri bildirim yazdı ve çok iyi bir temel var, doğru ilerliyorsun dediğinde gözlerim doldu. Çünkü hayatım boyunca ailemden böyle bir takdir cümlesi duymamıştım. O gece uzun zamandır ilk kez kendimi değerli hissettim. Ama bu gelişim süreci sadece eğitimle sınırlı değildi. TikTok, Instagram, YouTube üzerinde içerik üreten insanların nasıl para kazandığını araştırıyor, freelancing platformlarını inceliyor, hatta birkaç deneme ilanına bile başvuruyordum. İlk başvurularımdan biri reddedildiğinde moralim bozuldu. İçimde eski ses, "Bak gördün mü, yine yapamadın" demeye başladı. Fakat hemen ardından yeni ses yükseldi. Devam et, bu sadece başlangıç. O ses benim içimde bir pusula gibiydi. Birkaç gün sonra beklenmedik bir şey oldu. Küçük bir grafik tasarım talebi için yaptığım başvuru kabul edildi. İş sadece yirmi dolarlık bir çalışmaydı ama benim için bir servet değerindeydi. Çünkü biri beni seçmişti. Biri benim emeğime güvenmişti. Çalışmayı teslim ettiğimde müşteriden gelen mesajı hala saklıyorum. Harika iş çıkarmışsın, teşekkürler. O cümlenin benim için ne anlama geldiğini kimse bilemez. O an sanki yıllardır sırtıma binen o ağırlığın bir parçası kalktı. Daha fazla ilan açıldı, daha fazla küçük iş geldi. Ben de her yaptığım işte daha iyi öğreniyor, daha sağlam ilerliyordum. Bir akşam bilgisayar başında çalışırken annem salona girip bana şöyle dedi. Seni son zamanlarda pek görmüyoruz. Ne yapıyorsun yine? Hafifçe omuz silktim ve çalışıyorum dedim. Neye çalışıyorsun diye sordu. O an duraksadım çünkü anlatmak istemiyordum. Onların yine küçümsemesinden korkuyordum. Kendime bir şeyler kurmaya dedim. Annem ise yüzünde hafif bir alayla umarım boş şeylere zaman harcamıyorsundur diye karşılık verdi. O anda içimdeki tüm motivasyonun bir anlığına sarsıldığını hissettim ama hemen kendime geldim. Artık onların söyledikleri beni kesemezdi. Merak etme, dedim sadece. Zamanı geldiğinde görürsünüz. Annem bu cevabımı pek anlamamış gibi bakıp odadan çıktı. O kapı kapanırken içimde bir şey çok netleşti. Artık kendimi onlara açıklamak zorunda değildim. Her geçen gün gelişiyor, güçleniyor, kendimi yeniden tanımlıyordum ve onlar bunu fark etmiyordu bile.
Bu benim için bir avantajdı. Çünkü en büyük dönüşler en sessiz hazırlıklardan doğar. Onlar hala beni dünkü ben sanarken ben yarının bir versiyonunu inşa ediyordum. Ve her geçen gün içimde büyüyen o kararlılık bana tek bir şeyi söylüyordu. Bu hikayenin intikamı başarı olacak. Haftalar ayları kovaladıkça ben artık bambaşka biri olmuştum. Bir zamanlar umutsuzlukla karanlıkta dolaşan, ailesinin gölgesinde ezilen, kendisini değersiz sanan o kişi yavaş yavaş siliniyor, yerine kararlı, üreten, öğrenen ve adım adım güçlenen biri geliyordu. Artık küçük işler değil, daha kapsamlı projeler almaya başlamıştım. Bazı müşteriler beni başkalarına öneriyor, bazıları tekrar çalışmak istediklerini söylüyor. Her harika iş çıkardın mesajı içimde bir çiçek gibi açılıyordu. İlk kez hayatımda bir şeyde iyi olduğumu hissediyordum. İlk fatura kesildiğinde, telefonumun ekranında rakamı görünce gözlerim doldu. Yıllarca sen yapamazsın diyen aileme rağmen kendi emeğimle kazandığım parayı görmek beni gururlandırmıştı. Bu süreçte evdeki davranışlarım da değişti. Eskiden masada sessizce otururken artık başım dik duruyor, kendimi saklamıyordum. Bir gün babam salona gelip beni bilgisayar başında görünce "Hala o boş işlerle mi uğraşıyorsun?" diye sordu. Eskiden bu cümle beni paramparça ederdi ama artık değildi. Sakin bir şekilde "Boş değil baba, yakında ne kadar boş olmadığını anlayacaksınız." dedim. Babam önce şaşırdı, sonra yüzünde hafif bir memnuniyetsizlikle oradan uzaklaştı. Ama o tepki bile beni etkilemedi. Çünkü artık onların gözündeki yerimin benim geleceğimi belirlemesine izin vermiyordum. Bir akşam müşterilerimden biri bana uzun süreli bir iş teklif etti. Belli bir marka için tüm sosyal medya tasarımlarını yapmamı istiyorlardı. Bu teklif hayatımı tamamen değiştirebilirdi. Heyecanla kabul ettim ve proje başladığında saatler süren çalışma rutinlerine geri döndüm. Ama bu kez yorgunluk beni eritmek yerine güçlendiriyordu. Bu iş sayesinde kazancım ciddi şekilde arttı. Hatta aylık gelirim kardeşimin maaşına denk gelmeye başlamıştı. O gün kendime küçük bir hediye alırken yıllardır hissetmediğim bir özgürlük duygusu hissettim. Artık kimseye bağlı değildim. Ne onların takdirine, ne onayına, ne de himayesine ihtiyacım vardı. Ben kendi ayaklarımın üzerinde duruyordum. Derken bir gün annem, "Bu hafta sonu aile yemeğimiz var. Murat da şehir dışında ama gelirsen iyi olur," dedi. Yıllardır bana ilk kez bu tonda bir şey söylüyordu. İçinde emir değil rica vardı. Kabul ettim ama içimde hafif bir tedirginlik vardı. Eski yaralarım hala taze sayılırdı. Yemek günü geldiğinde masaya oturduğumda aile bireyleri bana eskisinden farklı bakıyordu. Ama yine de içimde bir huzursuzluk hissettim. Annem masaya çorbayı koyarken bana dönüp, "Son zamanlarda seni çok meşgul görüyorum. Ne yapıyorsun?" diye sordu. Bir an düşündüm. Yıllardır ilk kez onların küçümsemesine aldırmadan kendimi ifade edebileceğimi fark ettim. Sakin bir sesle "Çalışıyorum anne, kendi işimi yapıyorum," dedim. Kuzenim hemen lafa atladı. "Ne işi? Hala online şeylerle mi uğraşıyorsun?" Eskiden bu cümle beni incitirdi ama artık değildi.
Evet dedim ve gayet iyi gidiyor. Masada bir sessizlik oldu. İlk kez benden özür dilemekle alay etmek arasında sıkışmış bir atmosfer vardı. Ardından babam, "Peki bundan para kazanılıyor mu gerçekten?" diye sordu. O an içimde bir gurur dalgası yükseldi. Evet baba, dedim. Hatta düşündüğünüzden daha fazla. Masada herkesin yüzünde aynı ifade belirdi. Şaşkınlık. Annemin kaşları hafifçe kalktı. Kuzenim dudaklarını kıvırdı. Babam ise konuyu değiştirmek ister gibi geriye yaslandı. O anda içimde bir şey netleşti. Onlar beni küçümserken ben sessizce kendimi büyütmüştüm. Bu fark artık aramızdaki tüm dengeleri değiştirmeye başlıyordu. Yemek boyunca yıllardır ilk kez sessiz değildi içimdeki ben. Hatta haykırıyordu. Görüyorsunuz değil mi? Ben sandığınız kişi değilim. O gece eve döndüğümde artık emin olduğum bir şey vardı. Bu yolculuk sadece başlangıçtı. Onların beni yıllarca ezmesinin bedeli sessizliğim değil, başarım olacaktı. Ve ben daha yeni ısınmaya başlamıştım. Aile yemeğinden sonra eve döndüğümde hissettiğim şey, zaferin kendisi değildi. Aslında bir başlangıcın eşiğinde olduğumu biliyordum. Çünkü onların gözündeki şaşkınlık sadece yüzeydeydi. Gerçek değişim onların beni anlamaya başlamasıyla değil, benim artık onların onayına ihtiyaç duymamamla ilgiliydi. Günler geçtikçe işlerim arttı, kazancım büyüdü. Sosyal medyada küçük bir topluluk oluşturdum. Hatta bazı içerik üreticileri benimle çalışmak için mesaj atmaya başladı. Bir sabah e-posta kutuma düşen bir teklif ise hayatımın tam anlamıyla yönünü değiştirdi. Büyük bir marka benimle uzun vadeli bir kampanya yürütmek istiyordu. Teklifi okurken ellerim titredi, gözlerim doldu. Çünkü yıllar önce kendimi işe yaramaz, eğitimsiz ve değersiz hissettiğim günlerde böyle bir şeyin hayalini bile kuramazdım. Sözleşmeyi imzalayıp ilk toplantıya katıldığımda ise karşımdaki herkes beni saygıyla dinliyor, fikirlerimi önemsiyor, önerilerimi ciddiyetle not alıyordu. O an anladım ki değer bir aile tarafından değil, kişinin kendi emeğiyle inşa ettiği yoldan geliyordu. Ay sonunda hesabıma yatan ödeme, kardeşimin terfi maaşını bile geride bırakınca, yıllardır içimde bastırdığım tüm yaralar bir anda yüzeye çıktı ve ilk kez ağladım. Acıdan değil, bir zaferin içimde yarattığı sarsıntıdan. Artık kendimi saklamıyordum. Annem, "Bu kadar çalışıyorsun, gerçekten kazandığını söylüyorsun ama ne yaptığını hala anlamadım," dediğinde ona bilgisayarı açıp tüm projelerimi gösterdim. İlk kez gözlerindeki ifade küçümseme değildi. Şaşkınlık, hayranlık ve belki de hafif bir pişmanlık karışımı bir şeydi. Babam bile yanımıza gelip, "Bu iş gerçekten ciddiymiş. Ben seni yanlış anlamışım," dediğinde içimde bir düğüm çözülür gibi oldu. Ama geçmişteki kırgınlıklar tamamen silinmedi. Sadece artık beni yönetmiyordu. O hafta sonu Murat eve geldi ve Beni odada iş yaparken görünce, "Ablacığım, yine neyle uğraşıyorsun?" diye sordu. Sesindeki ton alıştığım alaycı tondan uzaktı. Ona sadece ekranı gösterdim. Gözleri büyüdü ve "Bunları sen mi yaptın?" dedi. Onayladığımda, "Vay be, demek gerçekten," diyerek cümlesini tamamlayamadı. O an içimde bir şey netleşti. Onlar beni yargılarken ben kendimi inşa ediyordum. Onlar beni küçültürken ben büyüyordum. Onlar bana değersiz derken ben değerimi sessizce bir araya getiriyordum. Birkaç gün sonra ailece bir davete gittik. Masaya oturduğumuzda Murat yanında oturan arkadaşına dönüp gururla, "Ablam harika işler başarıyor bu aralar, markalarla çalışıyor, tasarım yapıyor," dedi. O cümleyi duyduğumda donup kaldım. Yıllardır beni küçümseyen kardeşim ilk kez benim başarımdan bahsediyordu. Masadakiler bana dönüp sorular sorunca, eskiden utangaçlıkla yere bakacak olan ben, şimdi başımı dik tutup sakin bir şekilde cevap veriyordum. Artık onların gözünde bir gölge değil, kendi kimliği olan bir bireydim. Ama hikayemin en güçlü anı o masa değildi. Eve döndüğümde kendimi aynada gördüğüm andı. Yıllarca gözlerinde kırgınlık olan gözlerim artık kararlılıkla parlıyordu. Kendime ilk kez içtenlikle fısıldadım. Sen hiçbir zaman değersiz değildin. Sadece yanlış insanların arasında parlamaya çalışıyordun. O gece uzun süre düşündüm ve bir karar aldım. Ailemin beni gördüğü kişi olmaya çalışmayı bırakacak, kendi hikayemin yönünü yalnızca kendi ellerimle çizip yürümeye devam edecektim. Artık onların sözleri beni öldürmüyor, tam tersine güçlendiriyordu. Bir zamanlar beni masanın ortasında herkesin önünde küçülten o gece, aslında yeni hayatımın başlangıcı olmuştu. Ve şimdi her adımımda kendime şunu hatırlatıyorum. Bazen insanlar seni değersiz gördüğü için değil, senin değerini göremeyecek kadar küçük oldukları için seni küçümser. Ama sen büyüdüğünde hiçbir masada, hiçbir sözde, hiçbir bakışta kaybolmazsın. Çünkü kendi ışığını kendin yakmışsındır ve o ışık artık asla sönmeyecek.